Afiyet olsun Mertcan.
Eyvallah kanks.
Kanks mı?
Hı. Jalapeno.
Jelibon biber.
Adamsın lan!
Attı.
Yapma be, yapma be, yapma be.
Attı işte bu! 2-1! İşte bu! VAR'a gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, Fenerbahçe Kasımpaşa maçıyla birlikteyiz. Kasımpaşa'nın kazanacağı bir günde birlikteyiz. İnanılmaz iyi top oynuyorlar, acayip formdalar. Ne düşünüyorsun Bilal?
Fenerbahçe yine Kadıköy deplasmanında.
<laughs> Güzel, evet.
<laughs> Bence en kötü beraberlik diyorum. En kötü. Kasımpaşa alır diyorum ama en kötü beraberlik diyorum.
Ve bu arada gol mü geliyor?
Skor veremiyorum arkadaşlar.
Kasımpaşa baskılı başladı, ne diyorsun?
Aynen.
Abi Fenerbahçe bir zahmet bunu da kaybetmesin artık. Kaybetmez yani.
Şampiyon olmak istiyorsa artık bunu da kaybetmeyecek.
Bunu kazanman lazım abi yani. Bunu kaybedemezsin. Amenlercim maça başlamadan önce biz ne yapıyorduk?
Videolarımızı beğeniyoruz. Kanalımıza abone oluyoruz.
Abone oluyoruz.
Offside'a düşmüyoruz. <laughs> Yorum atıyoruz.
Yorum atıyoruz. Bildirimleri açıyoruz. Şimdi başlıyoruz. Ben bu Çağlar Söyüncü'yü beğenmiyorum abi. Açık konuşayım.
Ben de beğenmiyorum.
Çağlar'la derdin ne ya senin?
Abi adam boş geldi sanki ya. Hiç yani hoş geldi de boş geldi sanki.
Ben de beğenmiyorum ama pardon.
Performansı var mı? Performansı var mı abi?
İyi ki de Fenerbahçe'de.
Öncelikle Emre Belözoğlu ile ilgili bazı haberler var. Bir tartışma gördüm. Birisi diyor ki Emre Belözoğlu bir Fenerbahçe efsanesidir diyor. Başka bir adam diyor ki Emre Belözoğlu efsaneyse diyor biz diyor Lefter'e, Alex'e vesaire efsane dersek diyor haksızlık olur diyor. Emre Belözoğlu iyi bir Fenerbahçelidir ama efsane değildir diyor.
Sen ne düşünüyorsun?
Neden? Abi aynı şekilde efsane değildir. İyi bir Fenerbahçelidir.
Ben sana başka bir şey söyleyeyim mi?
Söyle abi.
Emre Belözoğlu bir Galatasaray efsanesi.
Aynen öyle.
Hayda oğlum ne dedin ya?
Net.
Ne oluyor abi?
Aynen öyle.
Net.
Aynen öyle.
Oğlum o kadar değil, saçmalamayın.
Oğlum Galatasaray'ın tarihteki, daha doğrusu Türkiye'nin tarihindeki en büyük kupayı alan kadroda.
Net. Evet, UEFA Kupası Galatasaray kadrosunda var.
Ve
Allah, o da doğru.
Galatasaray altyapısından yetişmiş.
Film işi boş iş.
Abi film işi boş iş değil.
Kulüplerin boş işlerinden biri film.
Bak şimdi o kadar.
Beşiktaş'ın da 2-3 tane öyle filmi vardı.
Abi o kadar boş insan film yapıyor ki kulüplerin yapması daha haklı duruyor onların yanında.
Zannetmiyorum.
Hayır.
Mesela Beşiktaş 3 tane filmi var. Beşiktaş'la ilgili 3 tane film var.
Ha.
Hiçbirini izlemedim. Boş.
Beşiktaş'ta çok rahat ya.
Ama Fener bugün kaybederse işte o zaman.
Abi Beşiktaş'ta çok rahat. Niye?
İşte o zaman.
Şampiyonluk için uğraşmıyor. Bir. Ya ortada takılıyor. Küme düşmeyeceği de belli. Şampiyon olmayacağı da belli. Takılıyor abi.
Ama UEFA hedefimiz var.
Kanka var mı gerçekten?
Yarın ligin en sonundaki sadece 12 puanı bulunan İstanbulspor'la oynuyoruz. Muhtemelen kaybederiz.
<laughs>
Muhtemelen yeniliriz. <laughs>
Daha iyi bir takıma kazanıyorsun, daha kötüsünü kaybediyorsun.
Evet, bu Beşiktaşlık.
Bu dengesizlik ne?
Bak siyah beyaz. Anladın mı?
Ortası yok.
Gol mü? Gol mü?
Hadi, hadi. Yapmadı.
Gol gol.
Hadi.
Ne yaptı lan o?
Nasıl olamaz? Nasıl olamaz ya? Dokunsan gol, ne yaptın ya?
Şok.
Takla attırdı Cengiz ya.
Kim o?
Kale önünde İlhan Mansız çalımı.
Abi ne gerek vardı?
O çok komikti lan.
Kaleci gülüyor. Kaleci bir yeriyle gülüyor şu an bak.
Resmen kaleye çalım attı. Kaleci falan değil bak.
İlhan Mansız'ın Roberto Carlos attığı çalım var ya, aynısını kaleye at.
Aynen.
Sparta Prag'dan.
Yürü yürü vur şunu.
Hayır! Oh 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 oh.
Allah. İlk tehlikeli pozisyon.
Aytaç atacaksın bunu ya.
İlk tehlikeli pozisyon Kasımpaşa'dan arkadaşlar. Aytaç.
Deminki neydi lan? <laughs>
Yok, ilk tehlike yapısı bizden de bu arada.
Deminki tehlikeli pozisyon falan değil.
Lan kalk ya, bu ne yapıyor ya?
O niye yere attı orada ya?
2 oldu lan bu. Oğlum 2 oldu 2.
Adı ne onun?
Ezan falan mı okunuyor ya?
Fol.
Mamadou Fall.
Adı Folze düşmek oğlum adı. <laughs> Adam düşmek oğlum İngilizce'de. <laughs> Nasıl adam?
Doğru diyor.
Fol.
Doğru diyor.
Harbiden ha.
Mamadou yine fall.
<laughs>
Maç da kötü değil mi ya?
Abi şu an bir şey olmuyor ki maçta.
<laughs>
Hayır, oluyor mu?
Ulan 3 dakika önce sağlam maç <laughs> 3 dakika bile değil ya.
Millet diyecek ki deli.
1,5 dakika önce sağlam maç dedi.
He. Vardı da.
Bilerek yaptım ha.
Abi hayır, her dakika değişiyor maçın seyri. Şu an çok iyi değil yani.
Bir dakika sonra iyi olabilir.
Oo, attı adamı, attın attın.
Ama
Adamı yere attı, attı olmadı. Al çat yaptı şöyle. Muay Thai mi yapıyorsun?
tamam la.
<laughs>
Doğru.
Muay Thai mi yapıyorsun sen?
Afiyet olsun Mertcan.
Eyvallah kanka.
Kanks mı?
Hı. Jalapeno.
Jelibon biber.
Baba niye heyecanlanıyorsun? Bir sakin ol la. 4 kişisiniz orada.
Neyse.
Hadi. Hadi.
Oğlum şuna vurdurma.
Vur. Vur.
Gol.
Ah be değil, nasıl değil ya, nasıl değil ya, nasıl olmaz ya.
Oy.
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 Gidemez ki Ferdo.
Yapma yapma, sakın attırma onu, tamam.
<laughs>
Of of of, ömrümüzü yedin var ya.
Topun üstüne oturma challenge.
Bizi ne hallere
Aynen.
Mert Hakan Yandaş.
soktun ya, bizi ne hallere soktun ya.
Ulan adamlar ne oynuyor ya? Adamlar ne oynuyor ya?
Hangi adamlar oğlum?
Kasımpaşa.
Hayır abi, o iyi oynamıyor.
Harika oynuyorlar ya.
Dur şimdi sen de.
Vallahi müthiş oynuyorlar.
Ya Fener, bunu da alamazsan zaten bir daha maça çıkma abi ya.
Ama ben şu ana kadar Kasımpaşa çok iyi, bir de gol olmaması çok iyi Ender.
Ne diyorsun? Offside de yokmuş ha. Arkadan adam geliyor.
Ender'in Kasımpaşa'nın atmaması da iyi. Aa.
Hadi Fener, hadi Fener, yaparsın Fener.
Dışarı at.
Gol.
Offside baba, offside.
Gol, işte bu, işte bu. Hayır gol, offside.
Offside.
Gol abi, çok güzel gol abi.
Offside. Babacım son adam offside ya.
Ne offside? Abi hayır olamaz ya.
Kendi de farkında ya.
Gol abi, gol.
Oğlum offside, offside.
Offside mi?
Dur. Bir sakin ol ya.
Offside.
Bir görelim ya.
Tamam abi dur ama gol abi.
<laughs>
Ben görmeden anlarım gol, bir dakika.
Lan net offside ya.
Bak, attı. Tamam oradan şey etti.
Yok değil, offside.
Offside.
Ve ilk yarı bitti.
Gol. Offside.
Mertcan bu hafta hastaneye gitti.
Evet abi.
Ne dedi?
1,5 aydır bir randevu bekliyordum, tamam mı? Doktor baktı. Dedi ki.
Ultrason cihazına test sonuçlarına da baktı.
Evet, ultrason sonuçlarına baktı. Dedi ki sende kilo var dedi.
<laughs> Bunu 1,5 ay önce seni görüp görüntüye bakıp söyleyemedi mi?
Abi ultrason gerekiyormuş demek ki. Yani
<laughs> Harika bir doktor. 1,5 ay boyunca bu lafı yemeyi beklemişsin ha.
Arkadaş.
top ağlarda mı? Arka taraftan geldi ağlara. Önden değil aslanım.
Bak.
Çağlar golü.
Gol! Gol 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 gol!
Gol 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 Da Costa!
Adam maçı aldı tek başına ya.
Da Costa! <laughs>
Az önce golü çıkardı, şimdi de gol attı lan.
Da Costa!
Dehşet.
<laughs>
Tertemiz.
Abi.
Bizde beyin yok diyor Ciku.
<laughs>
Abi kaleciyi değiştirmemiz lazım abi.
Bizim takımda beyin yok diyor.
Vallahi değiştirmemiz lazım. Bu kaleciyle olmaz.
Kaleci ne yapsın?
Abi bir adım öne çıkmaz mı bir insan?
Doğru diyor.
Ya.
Arkadaş hadi be, hadi be Fener, hadi be Fener ya.
Ya Aytaç topu atacağın yere var ya.
Hadi, hadi, hadi Fener'im, hadi Fener'im, işte bu.
Offside yok mu?
Vurursun, atarsın.
Ulan helal lan.
Nasıl atamazsın bunu?
Helal lan kaleci.
Nasıl atamaz abi onu? Kaleci değil, bizimki atamıyor.
Aytaç'ı çıkarması lazım.
Kaleci çıkardı ayağını.
Bizimki atamıyor. Kaleci değil, bir şey yok ya.
Oğlum şu topu verin artık.
Mert Hakan kullanıyor.
Ya Mert Hakan.
<laughs> Atıp utandırmıyor mu hepimizi? Attı harbiden.
Gol işte bu.
Dedim ya sana.
Gol.
<laughs> Sana dedim atıp bizi utandıracak dedim değil mi?
1-1. 1-1 berabere.
<laughs>
1-1. Mert Hakan Beşiktaş'ı Galatasaray'ı utandırdı. Şu an zıpladı birisinin kucağına, kime zıpladı bilmiyorum.
Bir şey olmaz, oynamaya devam eder daha iyi.
Süper. Devam ki. Yürü. Yürü. Aslanım benim. İşte bu. İşte bu. Adaşım attı. Hadi bak işte bu. Bak çok abi. Lan bu kale boş.
Kaleciyi görüyor musun? Kaleci boş lan, kale boş lan, koş lan.
Hoş oğlum, kaleye boş bir kaleci. Allah sizi ne yapmasın, nasıl yaparsınız ya? Aşağıya hadi aşağıya düşüyor. Hadi aşağıya. İşte bu.
Atamadı. <laughs>
Ne? Aa, aa, atsana.
Boş kaleye atamadı.
Abi atsana be.
Ne oldu yavru?
Beşiktaş günlerini hatırladı.
<laughs> Aynen.
Abi attı gibiydi sanki ya.
Beşiktaş günlerini hatırladı.
Stat da gol zannetti.
Attı gibiydi sanki.
Stat da gol zannetti.
Offside de yok ha.
Tertemiz.
<laughs> Sana dedim iyi ki bu attı golü ya.
Aynen.
İyi ki bu attı ya. Bu kadar çapsız bir adam olamaz ya.
Bir gol nelere kadir.
Bu ne abi?
Bazen bir gol senin çok dezavantajın olabilir futbolda.
Bu ne abi? Bu ne abi?
Görüyorsun değil mi?
Sabahtandır bu kaçıncı...
Bunu yapmasının amacı ne?
Ne dedim? Gol atınca ne dedik?
İyi ki Mert Hakan.
İyi ki bu attı. Oyundan çıkmayacak.
Sabahtandır kaçıncı tavana top? Hepsi tavana atıyorlar.
Abi hayır, bu niye buraya niye oraya atarsın abi?
Hepsi tavana.
Heyecan,
Gene kaleye
Neden?
adrenalin.
vurmak istedi, tamam mı arkadaş?
Ayakları kilitleniyor.
Yine kaleye vurmak istedi artist.
Evet. Oo, kırmızı kart! Net kırmızı bu sefer ya. 2 hafta önce de aynısını yaptı bu adam ya. Net kırmızı. Bak şuna bak.
Hı.
Ne yaptı?
Net kırmızı kart.
Yine vermeyecek, yine vermeyecek.
Bir şey abi, bir şey yok ki orada. Orada bir şey yok ki.
Ne? Bak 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 ayağa bak.
Lan nasıl yok, nasıl yok? Bak görüyor musun?
Net kırmızı kart.
Bir şey yok abi orada.
Faul bile vermedi, faul bile vermedi ya.
Allah Allah.
Rezillik ya.
Abi tamam, bir şey abarttın ya. Ender sen de çok abarttın her şeyi ya.
Gerçekten rezilsiniz ya. Sinirlerim tepeme çıktı ya. Bu kadar net göz göre göre olmaz kardeşim ya. Böyle bir hata yok ya. Hata değil bu, korku. Başka hiçbir şey değil, korku.
Veremez orada. Dakika olmuş 90. Kırmızı verse bitti.
Bitti abi.
Öldü. Bir daha bir en az bir 3-4 hafta maç alamaz. Bir şeyler olur.
Kim şampiyon olursa olsun bak.
Heh.
Önemli değil o işler. Şu pozisyon kırmızı kart. Gördüğünü çal ya. Bu kadar basit. Neye bakılıyor? VAR'a mı bakıyor?
Bir şey yok oğlum.
Bir de şey yapın. Penaltı verin Fener'e. Bir de penaltı verin lan Fener'e.
Versin abi. Ah, hakkımız kardeşim, versin ya. 3 tane penaltımız yendi bu maçta ya.
El mi? Abi değmiyor ki ya.
La oğlum yok bir şey ya burada. Yok oğlum ya.
Değmiyor ki eline ya.
Hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey yok ya.
Bunu da verirlerse var ya.
Değiyor mu Mertcan eline?
Kanka biraz diyor sanki.
Ya hadi ya.
Lan oğlum yok bir şey ya. Olur da verirlerse geçmiş olsun yani. Bugün. Al işte.
Böyle bir şey olamaz ya.
İşte VAR'a gidelim arkadaşlar, hadi bakalım.
Böyle bir şey olamaz ya.
VAR'a gidiyoruz.
Ya kardeşim bunu hangi açıdan gördün? Çok merak ediyorum ya.
Hakem biraz hızlı mı koşsan acaba ya?
Hakem ağır çekimde geliyor.
Hakem biraz hızlı mı koşsan ya?
Abi değiyor mu
Ya
Yok oğlum
burada top eline?
Bir dakika.
yok, bak bak bak. Bak görüyor musun? Hiçbir şey yok.
Yakınlaştır zoom abi.
Abi bir şey yok ya.
Buna penaltı verirlerse yazık ya, yazık ya.
Nerede?
Verdi mi?
Allah sizi kahretsin ya.
Yazıklar olsun, yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun ya.
Penaltı bizim arkadaşlar.
Yazıklar olsun ya.
Alalım penaltımızı. Bir gol alalım lütfen.
Yazıklar olsun. Babacım buna nasıl verirsin ya?
Net kırmızı kartı vermedin Tadiç'e. Dönen top penaltı. Top eline değdi mi değmedi mi o bile belli değil ya.
Kanki biraz...
Neye göre karar veriyorsun? Nasıl karar veriyorsun? Bu nasıl çarpıyor ya? Yön değiştirme yok, bir şey yok.
Var kayıtlarını açıklasınlar bakalım ne diyecek.
Hiçbir şey yok oğlum burada.
La hiç değmiyor eline ya sanki.
Ya bu nasıl penaltı olabilir ya?
Allah Allah.
Oğlum burada bir şey yok ya.
Hakem gerçekten iyi bir hakem. Bak bunu gördüğü için tebrik ediyorum kendisine. Bak bunu herkes göremezdi.
Hakem görmedi, VAR'dan çağırdılar.
Bunu herkes göremezdi abi. Bunun penaltı olduğunu herkes göremezdi bak. Ya bu eli çok zor.
Oğlum bu adil değil ya. Bu adil değil. İnşallah dışarı atar ya.
Çok yazık.
İnşallah dışarı atar ya.
Çok yazık.
Dışarı niye atsın abi? İçeri atsın. Fener hadi. Son 1,5 dakika şuna.
Batshuayi.
Batshuayi.
Batshuayi atamaz abi. Batshuayi ver atamaz ya.
Adaleti sağla yavrum. Direkt.
Batshuayi vereceğine git Çağlar'a ver Allah aşkına şuna ya.
Kaleci bugün çok iyi maç çıkardı. Ben kaleciye güveniyorum.
Alanya'yı hakemle yenemediniz.
Öyle bir şey yok.
Kasımpaşa'yı yeneceksiniz.
Harbi diyorum.
Dur kardeşim, ne oluyor şimdi ya?
Vallahi ayıp.
Adamsın lan! Yapma be!
Attı. Attı işte bu.
Yapma be! Yapma be!
2-1. İşte bu. Fener golünü attı. Batshuayi attı penaltıdan 2-1 son dakikada. Son 30 saniye kala attı.
Önüne düştü.
İşte böyle. İşte böyle.
Ulan helal olsun kaleci lan sana.
Hakemle maçı aldınız. Tebrik ediyorum. Hakemle.
Kardeşim o tebriği ben kabul etmiyorum.
Tebrikler. Net bir şekilde hakemle aldınız.
Ben bunu kabul etmiyorum. Ben bunu kabul etmiyorum.
Başka hiçbir şey değil.
Batshuayi helal olsun kardeşim.
Şansa bak, top önüne düştü ya. Var kayıtlarını çok merak ettiğimiz maçta Fenerbahçe kazandı.
Aynen arkadaş.
İnanılmaz merak ediyorum.
Aynen aynen.
Nereden çıkardılar bu penaltıyı?
Aynen. Bugün rezillik. Böyle bir şey olmaz.
Gerçekten rezillik.
Yani hiç ortada penaltı yokken penaltı var.
Fener'in 2-1.
Kırmızı yok. Rezillik kardeş. Geçmiş olsun.
Arkadaşlar Fenerbahçe 2-1 maçı kazandı. Bu arkadaşlar da ağlamaya devam etsinler.
Tamam kazandınız kardeş. Kazandınız kardeş. Kazandınız.
Kazandık.
Ama ben söylüyorum Kasımpaşa'ya yazık oldu.
İki hafta önce hakemle kazanamamışlardı.
Kasımpaşa'nın futboluna yazık oldu.
Şimdi hakemle kazandılar.
Bugün hakemle kazandınız.
Bu kadar net.
Penaltı penaltı değil kardeş.
Kapat videoyu.
Arkadaşlar Fener'in kazandığı maçtan sonra lütfen Maç Tepki'ye abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Hoşça kalın.